Önümüzdeki hafta 21 Eylül'de Ulusal Birlik Partisi'nin kurultayı var. Orada hem Ünal Bey aday hem beraber daha önce çalıştığınız Sayın Taçoy aday, Sayın Karavelioğlu aday, 3 tane aday var. İstikrar kelimesini çok kullandı Ünal Bey ve bu da bayağı bir tartışıldı. İşte hükümette istikrar mı var? Birçok sorun, sıkıntı sıralandı. Bunlarda istikrar mı var şeklinde. Bu söylemi siz nasıl değerlendirirsiniz ve bu kurultayın sonucu hükümeti nasıl etkiler?
Şöyle söyleyeyim. Sayın Başbakan'ın yapmış olduğu istikrar olayı ve yapmış olduğu konuşmaların içerisinde işte geçmişten günümüze yapılmayanları yaptık dediği noktaya ben katılıyorum. Ve az önce zaten işte birkaç noktayı saydık. İşte Girne Antik Kent Limanı'nı saydık, tiyatrolar binasını saydık ve sayacağımız daha çok noktamız vardır yaptığımız. İşte bunlar bu hükümet döneminde olanlardır. Eğer bu hükümet döneminde bunlar eğer yapılıyorsa bir istikrarın olduğunu da söyleyebiliyoruz, görebiliyoruz zaten bunu. Ha şimdi Ulusal Birlik Partisi kendi içerisindeki yapacağı kurultayda esasında biz taraf değiliz. Çok da bizi bağlamaz.